Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta savunma sanayinde neler gerçekleşmiş, ne gibi gelişmeler gerçekleşmiş bunları konuşacağız. Bu gelişmeler öncelikle Hürjet'le başlayacağız bölümümüze. Bunun yanında KAAN'la ilgili çeşitli açıklamalar var. E, bunu ele alacağız. KAAN'ın üretimiyle ilgili. E, bunun yanı sıra ASELSAN ve TUSAŞ'la ilgili bir işbirliği var. Bunu konuşacağız. Bunun yanı sıra ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci'nin açıklamaları oldu. Anadolu Ajansı ile yapmış olduğu röportajda. Bu röportajda çok kritik bilgiler verdi. Bunları konuşacağız. Bunun yanında Altay Tankı ile ilgili açıklamalar var. Bunun yanı sıra yine her zamanki gibi yurt dışından da haberlerimiz, gelişmelerimiz mevcut. Savunma teknolojilerine dair, savunma teknolojilerini etkileyen diğer teknolojilere dair çok çeşitli haberlerimiz olacak. Bunları sizlere aktaracağız. Hep birlikte bölümümüze geçelim. Şimdi öncelikle Hürjet'le başlayalım demiştik. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağımız HÜRJET İspanya'ya yolcu ediliyor. Başlığı bu şekilde atabiliriz. Türkiye ve İspanya arasında HÜRJET projesine yönelik çok önemli bir mutabakat zaptı imzalandığını söyleyelim. Ee, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün e, bu gelişmeyi sosyal medya hesabından duyurdu. Türkiye'nin savunma sanayindeki bağımsızlık hedeflerinin altını çizdi. Açıklamaları şu şekildeydi Haluk Görgün'ün. E, dost ve müttefik ülkelerle güçlü bir işbirliği kurmaya devam ediyoruz. E, bugün savunma sanayindeki tarihi adımlarımızdan birine daha şahitlik etmenin gururunu yaşıyoruz dedi. HÜRJET biliyorsunuz daha önce İspanyol Hava Kuvvetleri tarafından kapsamlı bir şekilde incelenmişti. Hatta geçtiğimiz Temmuz ayında HÜRJET prototipi Madrid'deki hava üssüne iniş yaptı. İlk kez yabancı bir ülke tarafından değerlendirilmişti. İspanyol Hava Kuvvetleri'nin kullandığı F beş filosunu yirmi dört adet Hürjet'le değiştirmesi bekleniyor. Bu mutabakat zaptının sonunda İspanyolların. Hürjet'in de İspanya yolculuğu yerli üretimimizin dünya çapındaki önemini bir kez daha gözler önüne sermiş oluyor. Yani sadece biz değil, bunun yanı sıra yurt dışından da takipçilerimiz savunma sanayini yakından takip eden yerler mevcut. Biliyorsunuz Hürjet'in ikinci prototipi de başarıyla uçuşunu gerçekleştirmişti. Diğer prototipleri de heyecanla ve merakla bekliyoruz diyelim. Bir diğer haberimiz yine TUSAŞ'tan. Bu sefer Milli Muharip Uçak KAAN'la ilgili haberimiz mevcut. Biliyorsunuz TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçağımız KAAN'ın ikinci prototipi için üretim ve montaj çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Bunlar her geçen gün duyurular yapılmaya devam ediliyor. Yine Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün e, bu önemli çalışmaları bizzat yerinde inceledi. Sosyal medya hesabından da bu şekilde fotoğrafları paylaştı ve açıklamayı da şöyle yaptı. KAAN sadece bir uçak değil, milletimizin kararlılığını, mühendislerimizin emeğini ve tam bağımsız Türkiye hedefimizin gökyüzündeki sembolü şeklinde açıklamayla sosyal medya hesabında paylaşmış oldu bunu. iki bin yirmi beş yılı sonunda ilk uçuşunu gerçekleştirmesi bekleniyor KAAN'ın ikinci prototipinin. iki binden fazla yerli ve milli parçadan oluşuyor şeklinde bir açıklama yapabiliriz KAAN'la ilgili.
Uzun vadede üç yüz adet Kaan uçağının üretilmesi planlanıyor. Hedef bu şekilde. Kaan üstün radar ve elektronik harp sistemleriyle birlikte tam bir oyun değiştirici olacak deniyor. Bu başarıyla birlikte tabii ki gökyüzündeki bağımsızlığımız kat be kat daha artacaktır. E, ve İHA'lar, e, SİHA'lar e, sektöründeki açık ara önde oluşumuz herkesin dilinde zaten. KAAN'la birlikte de yine havacılığa dair olan gücümüz tekrardan pekişmiş olacaktır diyelim. Gelelim TUSAŞ'la ilgili yine Aselsan'la birlikte yapılan işbirliğine. Aselsan'la TUSAŞ arasında hava araçları için geliştirilecek olan aviyonik, haberleşme, radar ve elektrooptik sistemler gibi çok çeşitli faydalı yükleri kapsayan yeni bir sözleşme imzalandı. Aselsan bu işbirliği kapsamında üç yüz yirmi dokuz milyon dolarlık bir bütçeyi aktive etti diyebiliriz. Bu sözleşme çerçevesinde teslimatlar iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi sekiz yılları arasında tamamlanacak. Ayrıca Aselsan'ın geliştirdiği yeni gözetleme radarı Aura iki yüz G çeşitli hava tehditlerine karşı üstün bir çözüm sunuyor deniyor. Aura iki yüz G her türlü hava koşulunda mini İHA'lardan balistik mühimmatlara kadar birçok unsuru tespit edebiliyor. Bu da bizim diğer radar ailesinde bulunan bir diğer savunma sistemlerimizden bir tanesi. Gelelim Roketsan'la ilgili olan haberimize. E, Roketsan Vietnam Uluslararası Savunma Fuarı iki bin yirmi dörtte bir gövde gösterisi gerçekleştirdi. Fuarda tank savar, hava savunma, füze sistemleri başta olmak üzere birçok ileri teknoloji ürünü sergilendi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, e, bu fuarın Güneydoğu Asya ile işbirliklerini güçlendirme adına çok önemli bir adım olduğunu da belirtti. Şimdi fuar kapsamında Roketsan'ın dikkat çeken, öne çıkan bazı ürünleri ele alalım. E, şimdi biliyorsunuz Karaok var. L UMTAS ve OMTAS tank savar füze sistemleri var. Bunun yanı sıra hava savunma füze sistemleri arasında Sungur ve Hisar O var. E, bunun yanında Çakır seyir füzesi, T R L G iki yüz otuz, T R G üç yüz füzeleri var. Deniz sistemlerinde ise Barbaros kıyı savunma sistemi yer alıyor. E, Roketsan bu ürünlerle birlikte ihracat başarısı hedefliyor ve Türkiye'yi uluslararası arenada gururla temsil etmeye devam ediyor. Ayrıca Roketsan e, Genel Müdürü Murat İkinci'nin Anadolu Ajansı'yla yapmış olduğu bir e, röportaj var. Bu röportaj dediğim gibi çok kritik bilgiler verdi. iki bin yirmi beş yılının Roketsan için çok e, hareketli olacağını, milletimize duyurmadığımız daha kırk tane projemiz var dedi. E, alttan alttan biz çalışıyoruz dedi hala. Ve biz görüyoruz ki mesela pusu sistemini gördük. Hatta pusu sistemini biz sahada gördük. Yani daha yeni duyurulmuş. Çok da olmadı pusu sisteminin duyurulması. Yani şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Roketsan eğer herhangi bir ürünü duyuruyorsa bunu muhtemelen gerçeklemiştir, yapmıştır, testlerini bitirmiştir şeklinde bir e, yorum yapabiliyoruz buradan bazı sistemler için. Ve çalışılan hala üstünde kamuoyuna duyurulmayan birçok projenin varlığından bahsetti ve bunları iki bin yirmi beşte gün yüzüne çıkartacaklarından bahsetti Murat İkinci. Şimdi gelelim Altay Tankı ile ilgili olan açıklamaya. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Altay Ana Muharebe Tankı ile ilgili çok önemli bilgiler paylaştı. Altay Tankı'nın seri üretime iki bin yirmi beş yılının Ağustos ayında başlamasının planlandığını açıkladı e, Cevdet Yılmaz. Aynı zamanda Altay Tankı'nın iki bin on beş yılında envantere girmesi beklenirken Almanya'nın biliyorsunuz motor ve transmisyon sistemi gibi e, çok kritik alt sistemler için ihracat lisansı vermemesinden ötürü e, bu sürecin uzadığını söyledi. Bunu zaten biliyorduk. Ancak şu an Güney Kore'den tedarik edilen motor ve şanzımanlı üretimler devam ediyor. İlk kırk adet tank Güney Kore güç grubuyla üretilecek dedi. Bunun yanı sıra yerli motor Batu için de çalışmalar hızla devam ediyor. B M C Savunma'nın açıklamasına göre yerli motorun testlerinin iki bin yirmi altı sonu veya iki bin yirmi yedi başında tamamlanması öngörülüyor. E, bu gelişmeyle birlikte e, yerli savunma sanayi biliyorsunuz e, Altay Tank'ın uzun zamandır bekliyor. E, bu da yine savunma sanayinde bu Altay Tankı eğer bu şekilde seri üretime yerli motorla geçerse yine Türkiye savunma sanayisinde bir e, dönüm noktası olacaktır diyebiliriz. Meraklı bu projenin de hayırlısıyla sonlanmasını bekliyoruz. Şimdi bir diğer e, önemli haberimize geleceğiz. E, bu haber siber güvenlikle alakalı. E, her bölümümüzde çokça değinmiyoruz. Genelde işte füze sistemleri, İHA'lar ve SİHA'lar, bu sistemlere değiniyoruz. E, fakat bir diğer önemli bu sistemlerin korunmasında, verilerin depolanmasında, kritik bilgilerin başka ellere geçmemesinde e, ve bu işlemleri bizim güvenli bir şekilde yürütmemizde, projelerimizin gizliliğini, saklılığını, güvenliğini bir şekilde sağlayabilmemiz için bu siber güvenlik konuları çok önemli. Burada da karşımıza S T M çıkıyor. Türk savunma sanayi biliyorsunuz siber güvenlik alanında çok fazla etkinlik yapmaya çalışıyor. Birçok platformda, birçok alanda yapay zeka ile de birlikte e, bu işleri ilerletmeye çalışıyor. E, yine S T M bu noktada başı çekiyor diyebiliriz. E, öncü firmalardan bir tanesi. E, yine S T M'nin düzenlediği ve bu yıl onuncu kez gerçekleştirilen Capture the Flag C T F denen bir etkinlik var. Bu etkinlikte iki yüz doksan üç takım yer aldı. E, bununla birlikte sekiz yüz doksan dört kişi de kıyasıya yarıştı diyebiliriz bu yarışma içerisinde. Bu yarışma yirmi dört saat sürüyor. Birinciye de yüz elli bin liralık bir ödül var. Bu yarışmada zaten işte belli başlı görevleriniz oluyor. Bunları gerçekliyorsunuz. E, siber güvenlikle alakalı. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz, e, siber güvenlik alanında gençleri teşvik ettiklerini ve siber vatanın gücünü arttırmayı hedeflediklerini belirtti. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. E, bu yarışma sayesinde dereceye giren gençler S T M'de staj, kariyer fırsatları yakalayarak, e, siber güvenlik sektörüne bir adım atmış oluyor.
Bu yarışmalarla birlikte aslında firmalar hem ülke hem kendilerine bir şekilde istihdam sağlamış oluyorlar diyebiliriz. Yani siber tehditlerin, e, şu an günümüzde neredeyse her firmamıza, e, özellikle savunma sanayi firmalarımıza yoğun bir şekilde arttığı şu, e, son zamanlarda bu gibi etkinliklerin önemi çok çok büyük olduğunu her zaman görüyoruz. Şimdi gelelim biraz da yurt dışıyla hem de Türkiye ile ilgili olan böyle, e, gri bölgede diyebileceğimiz olan haberlere. Biliyorsunuz Türkiye Somali'de bir roket fırlatma tesisi inşa ediyordu. Bu konuda bir gelişme yaşandı. Yani Türkiye'nin Somali'de uzun menzilli bir balistik füze ve uydu fırlatma tesisi kurduğunu söyleyebiliriz. Çünkü artık Karadeniz'in bize yetmediğini söyleyebiliriz. E işte İğneada'dan ya da Sinop'tan atılan menziller artık bize kısa kalıyor. E, dolayısıyla daha uzun menzilli testlerin yapılabilmesi için, e, biraz da okyanuslara açılmamız gerekiyordu. E, bu testlerin gerçeklenebilmesi için. Dolayısıyla Somali'ye bu şekilde gitmiş olduk. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh e, Mahmud'un açıklamasına göre bu tesis Somali ekonomisine katkı sağlayacak ve istihdam yaratacak. Hint Okyanusu'na yakın e, stratejik bir konuma sahip bu tesis. Türkiye'nin uzay hedefleri için çok büyük önem taşıyor, bunu söyleyelim. Uzay çalışmalarımız da son zamanlarda ilerliyor. Hatta Selçuk Bayraktar'ın açıklamaları bu yöndeydi. Uzayla ilgili çalışmaları devam ediyor. Artık Kızıl Elma hedefi gerçekleşti. Bu hedeften sonra artık uzaya işte yerli karasal konumlandırma sistemi yapmaya doğru ilerlediklerini söyledi. Daha da farklı projeler üstünde çalıştıklarını belirtti. E, bunun yanında Somali'nin e, coğrafi avantajı sayesinde fırlatma sırasında düşen parçaların yerleşim yerlerine zarar verme riski e, dediğimiz problem de minimuma indirilecek diyelim. Düşen parçalar okyanusun herhangi bir boş bölgesine düşecek. Herhangi bir karadan insana zarar verme durumu olmayacak diye bu problemi özetleyebiliriz. Bunun yanında bu tesis Türkiye'nin uzay projelerinde bir dönüm noktası olacak. Buraya bir parantez açmamız gerekirse Türkiye'nin Somali ile olan hidrokarbon ve savunma işbirliğinde güçlendiren bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu da küresel ölçekte çok dikkat çekiyor diyebiliriz. Şimdi gelelim yine bu gri bölgede olan haberlerimizden bir tanesine. E, Türkiye Portekiz'e bir askeri gemi ihracatı gerçekleştirdi. Bu da büyük başarılardan bir tanesi. S T M aracılığıyla gerçekleşti bu yine. Biliyorsunuz S T M biraz önce bahsettik, siber güvenlik alanında çalışıyor ama asıl çalıştığı alan deniz sektörü. İşte denizaltılar yapıyor, gemiler yapıyor. Bu şekilde çalışmalarına devam eden bir savunma sanayi firmamız. Bu firma aracılığıyla, S T M aracılığıyla ilk kez bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülke olan Portekiz'e bir askeri gemi ihraç edecek bu vesileyle. S T M Portekiz Deniz Kuvvetleri için iki adet denizde ikmal ve lojistik destek gemisi tasarlayıp Türkiye'de inşa edecek. E, gemiler de iki bin yirmi sekiz yılında inşallah teslim edilecek. E, ve bu proje Türkiye ile Portekiz arasındaki ilk savunma işbirliği olarak tarihe geçmiş olacak.
Bu gemiler ayrıca akaryakıt ve kargo transferinden zırhlı araç taşımaya kadar, bunun yanında insani yardım ve arama kurtarma operasyonlarından kriz yönetimine kadar birçok görevi üstlenebilecek durumdalar. Ayrıca tabii ki bir yandan da NATO müttefikleriyle olan, NATO ile olan işbirliklerini, bağları da daha da güçlendireceğini söyleyebiliriz bu ihracatın. Bu sefer de yine bir tedarik, bir ihracat haberimiz Nijerya'dan. Nijerya Bayraktar T B iki ile şu anda karşımıza çıkıyor. Yani Nijerya operasyonel kabiliyetlerini artırmak için tam kırk üç tane Bayraktar T B iki SİHA satın aldı. E, bu alım Nijerya ile Türkiye arasındaki e, savunma işbirliğini karşımıza e, getirdi. Ayrıca Nijerya ordusu bu alımla birlikte Türkiye'de eğitim programlarını tamamlayan kırk üç personelini de sertifikalandırdı diyebiliriz. Pilotlar, görev operatörleri ve teknisyenler Bayraktar T B ikilerle bölgedeki güvenlik sorunlarına karşı çok etkin mücadele için hazır durumdalar diyebiliriz. Şimdi gelelim yurt dışındaki asıl çalışmalara. Ee, Suudi Arabistan'dan bir korvet siparişi haberimiz var. Ee, şimdi Suudi Arabistan İspanyol Navantia firmasıyla üç adet Avante iki bin iki yüz korveti için sözleşme imzaladı. Daha önce tabii beş adetlik bir parti almıştı Suudi Arabistan. Bu yeni korvetlerle de deniz güvenliği ve stratejik varlıklarını koruma kabiliyetlerini de artırmayı hedefliyor diyebiliriz. Bu görünüyor açıkça. Avante iki bin iki yüz korvetleri yüksek manevra kabiliyetiyle birlikte gelişmiş radar ve silah sistemleriyle hem deniz ve su altı tehditlerine hem de hava tehditlerine karşı çok yönlü bir savunma sunuyor bizlere diyebiliriz. E, bunun yanı sıra bir diğer haberimizi Çin'den. Biliyorsunuz bu da çok kritik bir haberdi aslında. T B sıfır sıfır bir insansız hava aracından e, ve yüksek irtifa balonundan bırakılabilen bir hipersonik platformun testlerini başarıyla tamamladı. E, M D serisi araçlar sekiz bin kilometre menzile ve Mach yedi hızına ulaşabilen teknolojilerle karşımıza çıkıyorlar. Bunlar gerçekten çok e, yüksek dediğimiz, işte hipersonik dediğimiz hızlar. Bu tür platformu bir havadan atışla birlikte, bu teknolojiyle birlikte bir insansız platform bu attıkları araç, bu hipersonik hıza ulaşan araç e, bir insansız hava aracı. Bu da tabii ki Çin'in bu tür teknolojilerde hipersonik hızlara çıkabilen insansız hava araçları, biliyorsunuz insansız hava araçları bu tür refleksleri çok iyi sahip olması gerekiyor. Otonom sisteme çok iyi olması lazım. E, milisaniyeler, mikrosaniyeler, nanosaniyeler mertebesinde refleksleri olması gerekiyor bu tür cihazların. Dolayısıyla e, Çin'in e, bu teknolojilerde gelmiş olduğu noktayı bize gösteriyor diyebiliriz. Biz de bu sayıkla hareket ediyor ve durmadan çalışmalarımıza e, devam ediyoruz tüm Türkiye olarak.
Bir diğer haberimiz Fransa'dan. Bu videolar da tabii sosyal medyada çokça görülmüştü ve dikkat çekmişti. Fransız donanmasının yeni torpidosunu test ettiği e, videolardan bahsediyorum tabii ki. Nükleer tahrikli bir denizaltıdan F yirmi bir ağır sınıf torpidosunun ilk canlı atışını gerçekleştirdi Fransa. Bu torpido üstün menzil dediğimiz hız ve tespit yetenekleriyle birlikte hem su üstü hem de su altı tehditlerini imha etmek için geliştirilmiş bir torpido. Fransız donanması bu torpidoyla birlikte deniz gücünü bir üst seviyeye çıkarmayı hedefliyor. Bu haberi de zaten sosyal medyada bu kadar dikkat çektiği için değinmiş olduk. Şimdi gelelim son haberimize. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri bir balistik savunma sistemi testini yapmıştı. Şimdi hipersonik füze testini gerçekleştirdi A B D. Kara ve deniz kuvvetleri için ortak geliştirilen bir hipersonik füze sisteminden bahsediyoruz. Yine Florida Cape Canaveral Uzay Kuvvetleri İstasyonu'ndan başarılı bir şekilde test edildiğini söyleyebiliriz bunun. E, bu test hipersonik teknolojilerin çok görmediğimiz mobil kara platformlarına ve gemilere entegrasyonu için çok kritik bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. İlerleyen zamanlarda yine e, Amerika Birleşik Devletleri'nden bu tür testlerin olmasını bekliyoruz. Bu testler bu tür dönüm noktası olabilecek testlerin, yüksek teknoloji içeren testlerin olmasıyla birlikte biz de bu haberleri sizlerin karşısına çıkartacağız. Bugün hem ulusal hem de uluslararası olan savunma teknolojilerine dair ve savunma teknolojilerini etkileyebilecek diğer alt teknolojilere dair olan gelişmeleri hem Türkiye'deki firmalardan hem yurt dışındaki firmalardan olan ihracatları da değerlendirmiş olduk bugün. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.